Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle Noel. Neyse arkadaşlar, çok bakmayayım. Arkadaşlar birlikte Noel Baba'dan kaçacağız ama nasıl olacak onu ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Onları bana bir parça verin. Neyse arkadaşlar, bakalım ne diyormuş. Noel Baba'nın evine gidelim. Bunu mu diyecektin gerçekten? Ya kardeşim ya, bu çok kolay. Ben bunu tekte bitiririm lan. Ne oldu lan? Ben tekte bitiremez. Neyse arkadaşlar, hadi gidelim. Aa, bak ne güzelmiş, hediyeler de var. Hediye içinde 1 milyon paketi gelirse çok sevinirim. Neyse bu kadar şey yeterli. Bızı bızlık yeterli. Tık tık tık. Olmadı. Bu ne lan? Bir şey oldu ama hiç bilmek istemiyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, biraz hasta tabii. Şimdi şu hediyelerde atlayalım. İçinde 1 milyon paket şaka şaka. Şundan da bu içinde de herhalde güzel bir kalem çıkacak. Bu da arkadaşlar hediye demişken de. Ya benim yanımda bir hediye paketim olacaktı. Şunu bir açayım ya. Bu ne? Arkadaşlar burada kılıç çıkıp bir şey çıktı. Sadece tabii ki de gösteremiyorum. İşte arkadaşlar burada ala 177 kalem var arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Bir de bakalım. Evet arkadaşlar, şunu biraz bakalım, inceleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl söylesem size, yeşilliği var. Ortası tamamen karton. Şey. Bu da bu mürekkepliymiş arkadaşlar. Ben de şeye sanmıştım. Uçlu. Bu da arkadaşlar şey, üstte hani basma yeri var ya. Yani şu ses çıkardığı yer. Basma yeri. Dur size göstereyim arkadaşlar. Nerede? Kamera nerede? Ay dur şöyle, kusura bakmayın arkadaşlar. Ay dur, beni gösterme. Şey göstereceğim. Görebiliyor musunuz mu? Soktum biraz kalemi ama. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu kalemi nasıl anlatacağım size de bilmiyorum. Şöyle beni göster, beni gösterme kamera. Beni gösterme, ben biraz çılgınım.
Şaka şaka, ben çok güzelim. Sadece size görmemezlik için yapıyorum arkadaşlar. Burada bir kalem var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şurada bir yer var arkadaşlar. Oradan gelip şurada bir uç var arkadaşlar. Orayı açabilirsem, evet arkadaşlar burayı açıyoruz. Burada bir boşluk oluşacak. Şöyle gösterebilirsem tabii ki de. Bak şurada bir boşluk var arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Şöyle biraz yaklaşayım. İşte arkadaşlar orada bir boşluk var. Orası bazı şeyler oluyor arkadaşlar kendime göstermeden. Şöyle sok içine. Da kaleminin görünüşünü de şöyle göstereyim. Kapalı şekil. Böyle arkadaşlar. Ortası karton. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Da birazcık daha büyütüm arkadaşlar. Daha iyi görünün. Hem daha iyi olur. Bu kadar yeterli evet arkadaşlar. Daha net görüyor musunuz arkadaşlar bilmem. Şöyle kalem arkadaşlar. Yam yam. Şurada bir yeri var arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Çok uzatmayayım artık. Şunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Hediye deyince arkadaşlar. Hediye nereden geldi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ben sadece YouTuber'lık yapmıyorum. Fidan da dikiyorum arkadaşlar. Her gün bir fidan. O yüzden herhalde orman yardımcı orman müdürlüğü müydü neydi ya? Evet, Orman Genel Müdürlüğü arkadaşlar bana şöyle küçük bir hediye vermiş. Çok teşekkür ederim. Aa, ben geri gitmişim ya. Hay benim aklım ya. Altı geri geri gitmişim arkadaşlar. Ben diyorum ki neden point? Neyse arkadaşlar. Ha şuradanmış, tamam be. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise genel müdür işte bana hediye olarak onu yapmış arkadaşlar. Bu da şöyle kapalı niye öldüm ben ya. Bu da arkadaşlar tam da şimdi bak nerede bilmem arkadaşlar 10 veya 15 tane fidan dikmişimdir ben de herhalde. Çünkü arkadaşlar ağaçları çok seviyorum ben arkadaşlar ya. Ağaçları seviyorsanız ben bir yorum yapacağım arkadaşlar. Ağaçları seviyorsanız like yapacağım arkadaşlar. Ağaçları seviyorsanız onları ona like zaten. Seviyorsunuz zaten ya seviyorsunuz yani. Yani şimdi bunun içine girmek için o kadar yol mu yürüyeceğim ben? Hay Allah'ım ya, mal mısınız kardeşim siz? Uy. Uy. Tamamdır. Çok az kaldı. Mini minna. Ay düşeceğim sandım vallahi, çok korktum. Niye olmadı? Ben diyorum ki neden olmadı? Ya şuradan geçelim artık. Geçmiyor. Aa, tamam. Şuradanmış arkadaşlar. <coughs> Tamam kadar yetti.
Şuradan oğlum lan bu. Noel abinin bile evi bu kadar olmazdı yani. Bu ne bu? Bu da arkadaşlar herhalde benim oyunum kastı. Ana ne oldu benim karakterimle? Yaşlandım gözlerim. Artık çok yaşlandım arkadaşlar. Artık emekli oldum. Arkadaşlar. Şimdi şuradan zıplayalım. Fuyu fuyu. Allah senin kahretsin. Neyse arkadaşlar. Bu da şımarıklık artık yeter bence. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Şöyle tamam. Şundan alalım hesabı bize gidelim. Burada ne yapacağız? He anladım. Şuradan zıplayacağız. Evet arkadaşlar şuradan şöyle tamamdır. Tıkı tıkı bum bum bum. Ödüm patladı. Ödüm ödüm ödüm. Evet. Gel. Abi daha geldi. Merhaba. Şurada şuradan. La! Al işte ya. Al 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 işte. Şurada bir ana biz de zaten yürüyebiliyormuşuz ya. O ne orada bekliyor? Ha tamam şey var. Biliyoruz biliyoruz. He he. Hadi girelim. Bu nasıl Noel Baba la? Wow wow wow. Kardeş böyle söyleyeyim buraya gider bir daha çıkamıyoruz. Yok lan oradan sen. La sen kafana atıp böyle demişsindir ha kardeşim. Orada ne yiyorsun sen? Neyse. Buraya gidip gerçekten bir de çıkamıyor kardeş. Bunu ben söyledim sana vallahi. Billahi doğru bu. Bak ben şimdi buraya da vallahi doğru. Doğru etmiştim ya. İşte doğru değilmiş. Bak şimdi ben nasıl geçiyorum. Hatta bir ölmeyeceğim bile. Bula. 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 Bunu gör. Ne oldu lan? Öldüm mü? Ya ne ölmesi ya, ben ölmem ki. Şu an hatta devam ediyorum. Ha tamam tamam. Yine bir ölme sesi geldi ya. Ölüyorsun ya, yalan atma bana. Yo başkası da gelmiştir. Başkası oynuyordur belki. İyi tamam ediyor.
Valla aşağıda çocuk oluyorum. Valla bana hiç yalan atmıyorsun değil mi? Yok ya ben ne yalana? Ben ne yalan atacağım ya benim güzel kardeşime. Sen nesin orada? Ben mi? Ben çoktan oyundan çıktım be. Oyundan çıktıysa nasıl konuşuyorsun o zaman? Ben de bilmiyorum ya. Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay. Bay. Aa! Puh. Nereye geldin şimdi Noel Baba? Bak Noel Baba. Bak Noel Baba. Beni yersen seni öldürürüm Noel Baba. Çünkü az önce bir şey... Tövbe tövbe arkadaşlar, tövbe tövbe. Beni kalsın isteyeceğim. Hadi ye beni. Ye beni, ye beni, ye beni, ye beni. Hep bir kurabiye alıp yiyorlar. İyi bari Noel Baba'nın bari dişleri beyaz. Birazcık sakızcık kalmış ben beğenmedim. Ha bu sefer ne diyeceğim? Ya. Ana buzluğa kalır. Pu pu pu. Ne sonra? Şimdi arkadaşlar yarım saat uğraşacağız sanırım. Ya bunlar bebek oyuncağı. Bunu bebek bile yap. Yalan. <coughs> Bir dakika ben niye burada doğdum? Ana ben o point almayı unuttum. Ah, tamam be. O ölmedi bu da. Bakalım bu sefer nerede doğacağız? Evet burada. Zıplayayım. Al dur. Heh tam geçtim. Tamam. Ya arkadaş ben kurabiye görmek zorunda mıyım ya? Ben gerçekten kurabiye görmek zorunda değilim ya. Kurabiye görünce anneme diyorum ki anne bir kurabiye yap. Annem de nereden bulacak ağzını ya? Senden öldür işte. Hı. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane kurabiye yiyeceğim. Ama annem öyle güzel, öyle güzel bir kurabiye yapmış. Ona yiyeceğiz. Sakın söylemeyin.
Burası da ne soğukmuş be ya. Ya babanın kalbi ne soğukmuş ya. Üşüdü valla. Bu. O bir daha sonra kendimi sobaya atacağım. Üşüdüm be. Çok üşüdüm, çok üşüdüm. Hemen bu hobiyi de bitireyim bari. Çok üşüdüm gerçekten çok. Allah kahretsin. Üşümekten neler neler yaptım. Tabi. Neyse hadi şimdi bunu yapalım. Çok üşüdüm. Çok üşüdüm. Çok üşüdüm. Çok üşüdüm. Valla Noel Baba bu soğukta nasıl yaşıyorsun ya? Elsa bile soğukta yaşıyor. Sen de mi Elsa aşık oldu da Elsa ile evlendiniz mi? Ben gerçekten ne anlatıyorum? What the fuck? Nasıl ya? Nasıl ya? Tamam anladık ki orası sahteymiş arkadaşlar. Yani oradan geçmek yasak. <clears throat> Şuradan piu. Pi. Neden geçemedim? Ha tamam. Bak yine ben. Allah'ım yarabbim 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 ya Resulallah. Ya dilem ne derken. He tamam ya, şurada iki tane buton var, onlara basacağız. Niye açılmadı? Ha diğeri de varmış. Tamam, evet diğeri de var. Şimdi şurana bakalım. Bastım ve açıldı mı? He buzda tamam. Üşümeye başladım orada ben. Ha. Şuraya geleyim de biraz ısınayım ya. Sen niye üşümüyorsun ya? Sen hiç üşümüyorsun. Ben nasıl üşüyorum? Sen üşümüyorsun ya. Allah Allah neyse. Çok üşüdüm, çok üşüdüm. Dur dur bir yerde soba var mı? Çok üşüdüm ben. Çok üşüdüm, çok üşüdüm. Hala sana soba var. Çok üşüdüm. Tamam kardeşim, tamam. Sana be ya. Tamamdır kardeşim ben iyi. Ah, soba var. Oh, şuraya mı durayım? Oh, çok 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 rahatladım. Oh. Ah tamam. Isındım şimdi. Oh, çörekler de var. Ya kesinlikle. Benim karnımı acıktırmayın ya. Benim karnımı acıktırmayın. Bu videodan sonra 15 tane yemek yiyeceğim. Bu zaman da yemek bile kalacak. Ana nasıl gitti bu? Kırdım da onu kırdım. Kırdım öyle mi yedim?
Ana. Şurası başlangıç değil mi arkadaşlar? Ana. Başlangıç. Ana arkadaşlar baksanıza. Şurada başlangıç yok mu arkadaşlar? Hani başlangıç yani ilk başladığımız yer. Yok mu? Orası işte. Bu ne lan? Ama üstüne İsa çıkmış. Çok şey çıkmış. Çıktı arkadaşlar. Bu. Neyse arkadaşlar şu uzun ipte. <coughs> Nasıl düşerim? Nasıl düşerim ya? Şimdi sakin ve odaklanarak gideceğim. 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 Gitmeyeceğim. Şaka şaka gideceğim. Yok istemem kardeşim. Bütün sinirlerini döktür. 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 Tüm sinirlerini döksün. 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 Valla gerçekten içimi attı ya. Bir şey soracağım. Hobi yapacağım. Şimdi ben de bu yarım saat boyunca bulamayacağım. Hay Allah'ım yarabbim. Buradan alalım. Zıpla. Çık. Şuradan gidelim. Yani ne kolay ya. Çok kolay. Aslında düşecek sandım. O da bir şey değil mi lan? Yapraklı oje mi sürdü? Ne bu böyle parlayıp parlayıp duruyor. Yaprak dediğin o. Az önce ben ne demiştim? Az önce ben ne demiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok kolay. Çok daha kolay demiştim ya arkadaşlar. Az önce aynı yerden düştüm arkadaşlar. Bu nasıl oluyor Allah'ım yarabbim. O da gerçekten bu yapraklı oje mi sürdünüz ya? Bu ne böyle? Çok orijinal olmuş. Orijinal. Anladınız mı? Orijinal. Yani normal yaptık dedim, normal yaprak. Ama o anajinal olmuş. Anajinal. Anladınız mı? Anajinal. Şimdi soracaksınız siz. Anajinal ne? Düşmek. Sizin ben okulunuz. Ulan kafamı vurdum. O da bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz öldüğümüzde neden biz parçalara ayırıyoruz? Ve şimdi bu Roblox'ta kesinlikle insanlar tarafından yapıldıysa biz parçalarına koymuyoruz.
Dur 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 dur. Şimdi ellerine bakarsak bu Legolardan tasarlanak yapıldı sanırım. Çünkü şu ellere bak, şu eller. Bu eller ne eli? Lego eli. Lego eli. Çünkü Lego eli de oldu. O zaman bu ne demek? Legolar tarafından icat edilmiş Roblox. Ama Legolar parçalanıp ölmüyor ki. Du du du. Du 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 du. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Ya şımarmadan artık şuraya geçmek istiyorum var ya gerçekten. Bir dakika arkadaşlar. Kilitliyorum ağzımı valla artık ağzımı kilitliyorum. Evet arkadaşlar, burada buraya kadar gelmeyi artık başardım. Burada ben ben hakkımı helal etmiyorum. Ya başlangıcı gelmedin değil mi ya? Yok lan başlangıcı gelmemişim. Sonra gel. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Oynamak zorunda kalmışım. Kaç. Ya olmadı. Üf, olmadı arkadaşlar. Planım bir şey yaramadı. Bu da arkadaşlar. Güzel bir yermiş lan. Evet arkadaşlar, şurada bir yetimiz onu aldım. Niye almadım? Bu neymiş? Ha, delisin gerçek. Neyse. Şurada oturalım ve videomuzu artık bitirelim. Evet arkadaşlar, bu kızımızın sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye. Du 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 du.